Başlayalım varsa.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Soruyla başlayacağız. Buyurun.
Maçla ilgili tabii kazanmak istiyorduk. Özellikle kazanıp rakiplerle olan puan farkını artırmak ve avantajlı konuma geçmek istiyorduk ama beraberlikle ayrıldık. Maç geneli itibariyle bakıldığı zaman özellikle ilk yarıdaki oyundan, oynama isteğinden, arzusundan son derece memnunum. Yalnız bakıldığı dönemde özellikle ilk yarıda bazı pozisyonlarda şut atma ve yandan gelen, kenardan gelen ortalarla ilgili temas etme konusunda sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum. O oyunun karşılığını skoru yapmamız gerekiyordu. Öne geçmemiz, skor avantajını yakalamamız gerekiyordu ama bunu gerçekleştiremedik. İkinci yarı yine oyuna başladık. Başladıktan sonra geriye düştükten sonra erken bir gol bulup yine skoru eşitleyip ondan sonra oyunu yine pozisyon bulup kazanmak için oynadık ama maalesef sonuç itibariyle beraber bitirdik. Oyuncuların isteğinden, arzusundan son derece mutluyum, mesutum. Yolumuza devam edeceğiz.
Soru var mı? Buyurun. Mikrofon gelsin, kendinizi tanıtın.
Osman Şişko, Dünya Gazetesi. Hocam ilk yarıda Nwakaeme'nin pozisyonu var. Defans oyuncusu tarafından çekilip düşürüyor. Pozisyonu gördünüz mü bilmiyorum. O konudaki penaltı itirazı çok olmadı.
Yani izledim. Penaltı olduğunu düşünüyorum. Özellikle hem bu maçta hem de Gaziantep maçında verilmeyen penaltı, bu maçta da verilmeyen penaltı ve Gaziantep maçında attığımız golün iptal olması. Tabii kritik haftalara giriyoruz. Kritik kararlar, hakemlerin bu konularda biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bizim ilk Başakşehir maçındaki pozisyonda yani incelenmesini bile görmedik, incelemediler. Çabuk çabuk geçiştirdiler. Bu konuyla ilgili yönetim kurulu zaten kendi gayretleri var, çabaları var. Bir savaş veriyorlar. Biz de sahada onların o dışarıdaki savaşına saha içerisinde oynadığımız oyunda aldığımız sonuçlarla katkı yapmaya çalışıyoruz.
Hocam merhabalar. Dün Fatih Yılmaz İhlas Haber Ajansı.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Dün Obi Mikel'in bir paylaşımı oldu sosyal medyadan. Bu şartlar altında artık futbol oynamak istemiyorum dedi. Rahat hissetmiyorum. Bugün kendisini de sahada göremedik. Obi Mikel'in bu tutumu takım içinde diğer yabancı oyuncuları da etkiliyor mu? Ve sizin maçların seyircisiz oynanmasıyla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Teşekkürler.
Tabii şu anda sadece bizim ülkemizde değil, dünya genelinde olan bir olayla karşı karşıyayız. Zor bir dönemden geçiyor bütün ülkeler, bizler de. Ama hem devletimiz hem bakanlık bu konuda bence çok iyi bugüne kadar getirdiklerini düşünüyorum.
Diğer oyuncuların tabii oyuncuların tedirgin olması normaldir. Bazılarının aileleri dışarıda, onlar burada. Panik yaptıkları olur ama özellikle Obi Mikel konusunda tabii kendi yaptığı bireysel bir açıklamadır. Bu açıklama ne kulübü bağlar ne takımı bağlar. Ama kendi yaptığı bir açıklama. Kafasının karışık olduğunu, bununla ilgili futbolla ilgili farklı problemin olduğunu belirtti. Biz de ona saygı duyduk. Yapacak elimizden gelecek başka bir şey yok. Bireysel kararıdır yani.
Başka soru var mı?
Hocam bu önemli haftalara geliyor ama tabii ligin önümüzdeki günlerde ne olacağı sanıyorum önümüzdeki hafta belli olur. Hani seyircisiz futbol mu devam edecek ya da lige ara mı verilir? Buna karar verecekler. Fakat bu tip önemli haftalarda oyuncuların kendi hesaplarından yaptıkları siteler kulübe olumlu ya da olumsuz yansıyabilir takım içerisine. Siz bu konuda acaba futbolcularla bir görüşüp bu konuda bir önlem almayı ya da bir kısıtlama getirmeyi düşünür müsünüz? Doğru mu olur, yanlış mı olur?
Yani dediğim gibi bu işler özellikle oyuncular kendi bireysel hesaplarından yaptı ama bunu zaten kulüp bir şekilde kontrol ediyor. Ama bazen elimizde olmayan sebeplerden dolayı bunda bizim de haberimiz olmadan bazı açıklamalar yapıyorlar. Kulübün disiplin talimatı var. Onlarla ilgili zaten hem yönetim kurulu bununla ilgili bir tasarrufta bulunacağını düşünüyorum. Ama bizim işimiz saha. Biz ne derlerse seyircili, seyircisiz, oynama, erteleme, sonuçta devletin almış olduğu bir karar var. Biz şu anda böyle bir karar alınmış. Bu karara da uymak zorundayız. Herkesin daha dikkatli olması gerekiyor. Özellikle salgın konusunda. Sağlık Bakanlığı'nın söylemiş olduğu, göstermiş olduğu yoldan devam etmemiz gerekiyor bireysel olarak. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yani diziyle ilgili bir ağrısı olduğunu ifade etti. Onunla ilgili devam edemedi. Şimdi yani dizinde evet ameliyat olduğu sakatlığıyla ilgili kolay değil tabii. Uzun bir süreç ara verdi. İki maçtır da bayağı bir üst üste oynadı. Bazen yorgunluk olabilir, farklı kassal sakatlıklar yaşanabilir ama umuyorum önemli bir şey olmayacağını düşünüyorum. Çünkü geri kalan dönemde ona ihtiyacımız var. Onun enerjisine, oyununa ihtiyacımız var. Umuyorum önemli bir şey yoktur.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.